Akur Market'in önünde çekim yapıyoruz demiştik ve şimdi markette bir arkadaşımızla karşılaştık. Kendisi de Bursa'nın en ünlü markalarından bir tanesinde yönetici olarak çalışıyor. Ağzınıza layık kardelen kestanelerinde e, görevli. Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizlerle burada karşılaşmak güzeldi. Alışverişe geldik.
Neler alıyoruz?
Ee, neler alıyoruz? Koronadan korunmak için C vitamini oldukça yüklü bir şekilde alım yapıyoruz. O e, bakıyoruz fiyatlar da çok artmış bu durumda. Alım gücü e, alım gücü düştü insanların tabii işlerinde çok e, süreli çalıştıkları için.
Yüksek mi fiyatlar şu an? Biraz böyle gelin hanımefendi de geçsin. Bir anda aktüel. Buyurun buyurun geçebilirsiniz.
Şu an bakıyoruz fiyatlara ama yani gerçekten bundan sonra ne olur ne biter inanın bizler de bilmiyoruz.
Peki aşı yaptıracak mıyız?
Valla ben korona geçirdim. Ee, gerçekten de zor bir süreçti. Şu an için aşım var, doğal aşılıyım.
Evet.
Kısa bir süreliğine de olsa koruyuculuk sağlayacaktır. Aşıya olan güven e, bende çok oluşmadı açıkçası. E, bilmiyorum yaptırır mıyım? Şu an için biraz daha beklemek isterim herhalde. Çok güvenemiyorum yani duyduğum olasılıklara da bak.
Yani Çin aşısına mı güvenemiyorsunuz yoksa aşıya mı güvenemiyorsunuz?
Ya aşının e, şu anki çok yeni. Yani bu süreç aşıların denenmesi, insandaki olumsuzlukları, olumlulukları, hani bunların tartışılıp değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü çok kısa bir süre ve ne olacağına dair çok kestirilemiyor gibi görüyorum. E, birkaç kişide de farklı semptomların geliştiğini duydum. Yani aşıdan sonra da koronaya yakalanan insanlar varmış. Hani bunu da iyice araştırıp, çünkü bu sağlık, yani aşı oluyorsunuz ama birkaç sene sonra ne olacağıyla ilgili bir garanti yok. Nereye zarar verecek, vücudun nerelerinde neler oluşturulacak. Çünkü biliyorsunuz yıllar önce, yani bundan yıllar önce de oluşan hastalıklara karşı aşıların geliştirilmesi uzun sürüyor. Kolay çalışmalar değil. Dünyayı saran bir hastalıkla ilgili mücadele ediyoruz ama e, güvenli bir şeyi e, tercih etmek isterim. Ama bana kalırsa da birazcık Çin aşısı daha mantıklı gibi geliyor. Hani evet, biraz daha mantıklı gibi geliyor.
Çin aşısı.
Çünkü bakıyorsunuz şu an Çin'de e, koronavirüsü bitmiş durumda. İnsanlar parklarda, pazarlarda <laughs> evet dolaşıyorlar.
Yılbaşı akşamı hep beraberler.
Yani demek ki bu işin hani e, çözümü onlar bulduğuna göre, ama tabii şu da bir gerçek. Hani Türkiye'ye ne kadar etkilisi gelebilir? Ne kadar e, bu çalışmanın yani Çin'dekiyle aynısı mı gelir? Orası da muamma. Yani hani bilemiyoruz şimdi.
Aslına bakarsanız başka şansımız da yok. Yani e, hani başka bir önerisi, başka bir alternatifi olmadığı için insanların aşı her şeyden önce bence çok önemli. Menşeine bakmadan içeriğine bakmak lazım. Önemli olan hayatta kalmak.
Öyle tabii, yani ben yaşadım. Yani o an belki olsaydı aşıyı direkt vurulmak isteyebilirdim. Yani çok zor bir süreçti. Öyle çok hafif atlatılan e, şey şeklinde de olanlar var hastalıkların ama ben tabii biraz daha zor atlattım bu süreci.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bilmiyoruz, yaşayarak göreceğiz belki biraz daha zaman.
Evet, çocuğu da kaybetmeyelim. Çok teşekkür ediyorum size.
Tamam. Ben teşekkür ediyorum.
Çok mersi. Çok sağ olun.
Kolaylıklar size. Kolay gelsin.